Allahu Teala'nın bizlere hediyesi, ikramı, ihsanı, lütfu olan, bayramımız olan Cuma-i Şerif'teyiz. Cuma günü müminlerin bayramı, bayramı namazla, dua ile kutluyor, idrak ediyoruz elhamdülillah. Cuma günü elbette diğer günlerden farklı olduğu için bazı hususiyetleri beraberinde getiriyor. Cuma günü imkanı olanlar sabahtan sabah namazıyla hazırlanmalı. Her namazı olduğu gibi özellikle Cuma günü, Cuma sabah namazını cemaatle kılabilmeye gayret etmeli. Cuma'ya gelmezden evvel mümkünse boy abdesti, gusül abdesti almak sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye etmiştir. Gusül abdestini alıp yine Kehf suresi, Yasin suresi okunması güzel görülmüştür. Fazileti çok fazladır. Cuma'ya gelmezden evvel kılık kıyafeti temiz olmalı, güzel kokular sürünmeli, bir bayram neşesi içerisinde vakitlice camiye gelmeli, cuma sohbetini dinleyebilme gayretinde olmalıdır. Şu an sizin yaptığınız gibi, Allah razı olsun. Cuma namazı için camiye giren bir mümin henüz hutbe başlamadı ise kıbleye yakın, camideki adabımız nedir? Camiye girdiğimiz zaman ön taraflara oturabilmek lazım. Fazilet budur. Ön taraftakinin sevabı daha fazladır. Camiye gelir, ön tarafa oturur, orada konuşulan, anlatılan sohbeti, vaazı dinler. Eğer henüz vaaz, sohbet başlamadıysa, kerahat vakti girmediyse ne yapar? 2 rekat namaz kılabilir. Peşinden zikrullah ile meşgul olur. La ilahe illallah, la ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, estağfirullah. Kelime-i tevhid getirir, kelime-i şehadet getirir, bildiği duaları içinden tekrar eder. Hutbe başladığı zaman, burası çok önemlidir, çokça tekrar etmişizdir bildiğiniz üzere. Hatip minbere çıktıktan sonra, artık cemaatimiz ne yapmaz? Cuma namazının sünnetini kılmaz. Cuma namazının sünnetini farzı kıldıktan sonra kılabilir. Hutbe namaz gibidir. Hutbe namaz gibidir. Hoca efendi hutbedeyken konuşulmaz, cep telefonuyla oynanılmaz, efendim saçıyla sakalıyla oynamaz. Ayakları ağrıyorsa ayaklarını uzatabilir. Ama yanındakine şuraya geç, buraya otur, şuradan kalk, böyle geç, efendim etrafı koordine etmeye çalışmak vesaire, bunlar uygun değildir. Bununla alakalı Fahri Kainat Muhammed Mustafa Efendimizin, Peygamberimizin muhteşem bir ifadesi vardır. Ve daha ötesi düşünülemez.
Öyle bir şey söylüyor ki sevgili Peygamberimiz, sen diyor yanında konuşan arkadaşına sus desen, ya bak cumadayız muhterem. Hutbede hoca efendi, hutbe farzdır, namazda gibidir. Dolayısıyla sus diye işaret etse Peygamberimiz diyor ki yanlış yapmış olur diyor. Yanındakini uyarmak bile yanlıştır diyor. Niye? Uyarırken de ne yapmış oluyorsun sen? Bir hareket etmiş oluyorsun, söz söylemiş oluyorsun. Efendimiz bunu bile ne yapıyor kıymetli müminler? Yanlış olduğunu ifade ediyor. Tıpkı ne gibi? Ölçümüz namaz gibi. Namazdayken biz yanımızdaki konuşsa, yanımızdaki cep telefonuyla ilgilense uyarabiliyor musun onu? Uyaramıyorsun. Aynen onun gibi hutbede de konuşanı uyarma. Halbuki iyi bir şey yapıyorsun ama o bile doğru değil diyor Efendimiz Aleyhisselam. Peki ya o konuşan, ya telefonuyla oynayan, ya böyle hutbenin o ahengini bozan kimse ne kadar hata ediyordur? Bundan sakınabilmek lazım. Can kulağıyla ayeti, hadisi, hutbeyi dinleyebilmek lazım. Peşine kılamadığımız o cumanın ilk sünnetini ne yapabiliriz? Kılabiliriz. Cuma günleri bol bol salavat getirmek, ihtiyaç sahiplerini gözetmek, az çok da olsa hayru hasenatta bulunmak lazım. Az da olsa cuma günü yapılan hayru hasenatların sevabı çok daha fazladır. Cuma günü bayramdır. Bayramda nasıl ki çocukları sevindiriyoruz, nasıl ki hediyeleşmek kıymetli gözüküyor. Elbette ki Cuma da bir bayram olduğu için ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını az çok giderebilmek, 3 lira 5 lira bile olsa muhakkak ne yapabilmek lazım muhterem Müslümanlar? Cuma günü sadaka vermeyi, hayru hasenat vermeyi alışkanlık haline getirebilmek lazım. Yüce Rabbim Cuma-i Şerif'ten hakkıyla istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin.